Herkese merhaba, ismim Ceren Çetir Demir, İzmir Barosu'na kayıtlı avukatım. Amerika'da şirket kurmak isteyen çok kişi var ama herkes için doğru bir adım mı? Bugün bu soruya yanıt vermeye çalışacağım. Ben şirket kuruluşu hizmeti veren bir avukat olarak her gelen kişiye evet dememeyi tercih ediyorum. Çünkü doğru zamanda atılmayan adımlar zamanınızı ve paranızı boşa harcatır. Bu videoda hem e-ticaret alanında faaliyet göstermek isteyen hem de global olarak hizmet vermeyi planlayan girişimciler ve profesyonellerle ilgili ayrı ayrı nacizane yorumda bulunacağım. Öncelikle neden herkes şirket kurmamalı? Bir bunu konuşalım. YouTube'da birkaç video izlediniz. on dokuz yaşında kırk beş milyon T L kazandı, altı ayda milyoner oldu filan gibi. Ben de şirket açıp e-ticaret yapayım, zengin olayım dediniz. Fakat maalesef işler öyle gitmiyor. Ee, birkaç motivasyon videosu izlediniz diye bu adımı atıyorsanız büyük ihtimalle yanlış yoldasınız. Eğer hala fikir aşamasındaysanız, yani ne iş yapacağınızı bilmiyorsanız, ya sadece bir şeyler satarım ya diye düşünüyorsanız ya da iş modeliniz, e, şirket kurduktan sonra oturur diyorsanız bence daha erken. Çünkü, e, bence şirket kurmak iş yapmanın başlangıcı değil, devamıdır. E, dolayısıyla eğer e-ticaret yapacaksanız en azından ne yapacağınızı netleştirin. Arbitraj mı yapacağım, private label mı yapacağım, yoksa markalarla anlaşıp anlaştığım markalardan edindiğim ürünleri mi satacağım? Ürün gamınız belli mi? Tedarikçiniz kim olacak? Hadi diyelim ki, e, tedarikçi henüz belli değil ama bari ürünlerin hangi ülkeden tedarik edileceği belli mi? Çin'de mi ürettireceksiniz, Türkiye'den mi alacaksınız, yoksa Amerika'daki bir toptancıyla anlaşıp, markalarla anlaşıp mı tedarik edeceksiniz ürünleri? En azından bunların belli olması önemli. Bence daha da önemlisi, en önemlisi bu. Amazon, Etsy, Shopify gibi platformlarda satış yapmayı plan-, planlıyor çoğu e-ticaret girişimcisi. E, bu pla-, platformlara uygun musunuz? Yani bu sadece teknik bir soru değil. Gerçekten karakterinize dokunan bir konu. Çünkü bu platformlar tahmin edildiği kadar stabil yerler değil. Özellikle Amazon ve Etsy oldukça öngörülemez yapılar. Hiçbir sebep göstermeden hesabınız bir sabah kapanabilir. Ya bazen çözülür, bazen aylarca açılmaz. Bazen sebebini asla öğrenemezsiniz. Ya peki böyle bir şey olduğunda ne yapacaksınız? Siz sakin kalabilir misiniz? Alternatif yollar düşünebilir misiniz? B planı yaratabilir misiniz? Yani sadece ya ben ürün bulayım, yükleyeyim maalesef olmuyor. Bu işin stresini kaldırabilecek misiniz? Gerektiğinde esnek düşünebilecek biri misiniz? Bu konular da önemli. Yani sonuç olarak ortada somut bir iş planı varsa evet, şirket sizin için anlamlı olabilir. E, ama plansız, programsız, sadece çevreden veya YouTube'dan böyle bir gazla harekete geçenler için bu süreç faydadan çok maalesef zarar getiriyor.
Eğer yukarıda bahsettiğim kimler şirket kurmamalı grubunda değilseniz, yani somut bir iş planınız varsa, Amazon, Etsy, Shopify gibi platformlarda Amerika pazarını hedefleyerek satış yapmayı planlıyorsanız, evet, Amerika'da şirket kurmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü bir L L C şirket kurmak hem kurumsal bir kimlik kazandırır hem de teknik anlamda bir, pek çok kapıyı açar sizlere. Ee, örneğin Amazon'da bireysel hesap yerine şirket hesabı açmak tüketici nezdinde çok daha profesyonel görünür. Keza Amerika'da şirketinizle vergi ve gümrük süreçlerinde daha yasal ve organize bir şekilde ilerleyebilirsiniz bir L L C şirketinizin olduğunda. Ee, bunun dışında bazı pazar yerleri ve tedarikçiler, özellikle tedarikçiler sadece şirket sahiplerine, e, kampanyalı fiyatlarını sunuyor. Hatta bazıları sadece şirketlere ürün, e, ürünlerini veriyor. Dolayısıyla, e, neredeyse zorunlu hale geliyor. Bir markadan ürün tedarik edecekseniz L L C şirketinizin olması zorunlu hale geliyor. E-ticaret satıcılarını konuştuk. Şimdi bir de global olarak çalışmak isteyen hizmet sağlayıcılarından konuşalım. Yani bir ürün değil de hizmet satıyorsanız, yani yazılımcı olabilirsiniz, bir eğitmen olabilirsiniz, tasarımcı, danışman, video editörü gibi dijital işler yapıyor olabilirsiniz. Aklınıza ne gelirse işte o zaman Amerika'da bir L L C şirket sahibi olmanız, dediğim gibi eğer globalde hizmet verecekseniz çok büyük kolaylık sağlar. Neden? Yani çünkü Türkiye'deki banka sistemleri, e, bazen yurt dışından ödeme alırken çok fazla sınırlama çıkarabiliyor ve Swift sebebiyle, komisyon sebebiyle çok büyük kesintiler oluyor. E, keza müşteriler veya platformlar, e, Upwork gibi mesela, bireysel hesap yerine şirket hesabı görmek istiyor. Keza, e, bazı ödeme çözümleri de, yani Stripe, Mercury, Wise gibi ancak Amerika'da şirketiniz olduğunda size açılabiliyor. Bunun dışında demin bahsettiğim gibi Upwork, Fiverr gibi platformlarda daha profesyonel görünüyorsunuz ve, e, kendi web sitenizden danışmanlık, e, satmak istediğinizde Stripe sayesinde kredi kartıyla ödeme alabiliyorsunuz. E, bunun gibi daha birçok aslında avantajı var. Özellikle globalde hizmetlerini satmak isteyen girişimciler için. Ama burada da aynı şey geçerli. Yani ne hizmeti vereceğiniz, müşteri profiliniz, gelir beklentiniz az çok netleşmeli ki şirket kurmak mantıklı bir yatırım haline gelsin sizin için. Umarım bu video fikir vermek açısından faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.